Buyurmuştu ki Allahu Teala Bismillahirrahmanirrahim. Kad kânet leküm üsvetun hasenetun fi İbrahim'e vellezîne ma'ah. Andolsun ki İbrahim ve yanındakiler de sizin için güzel bir örnek vardır. Bu örneklik bu ayette hatta üç yerde geçiyor. Bu üsve-i hasene. İkisi bu surede geçiyor. Ve bir de Ahzab suresinde var. O da doğrudan Resulullah hakkında. Andolsun ki Allah'ın Resulü'nde sizin için güzel örneklikler vardır buyuruyor ya. Tamam, bütün her konuda o Peygamber aleyhissalatü vesselam örnektir. Zaten insanımız da bunu böyle işliyor. Ahlak denilince hemen bu ayeti kerimeyi getiriyor. Ama kardeşler bir konuda eksik davranıyoruz. Nedir? Allah'ın Resulü özellikle cihat konusunda size güzel bir örnektir. Kafirlerle, küfürle İslam arasındaki sınırı koyma konusunda güzel bir örnektir. Hatta bu işi başlatan kimdir? Özellikle Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dır. Zaten ondan dolayı da tevhidin babası deniliyor.